Selamünaleyküm arkadaşlar. La nefiye lil cinsin alıştırmalarıyla devam ediyoruz. Tedribatü ayyin la nafiye lil cins ve ismeha fîmâ ye'ti kemâ fil misal. Ayın belirle cinsin nefiden la'yı ve ismini gelen yerde kemâ fil misalin iki örnekte olduğu gibi. La racule fil mescidi. La, la nefilil cins, ismi de racule. Bakın racule ismuha la da la nefiye lil cins. Misal 2. La yektubu Muhammedun et-takrir al-ane. Muhammed şu an mektubu yazmıyor. Buradaki la, laun nefidir. Laun nahiye değil. Yani muzari fiili olumsuzlayan la'dır. Bizim laun nefi lil cinsle ilgisi yok. Muhammed şu an raporu yazmıyor. La huna harfu nefyin. Nefi olumsuzluk harfidir. Ve leyset lil cins. Cinsin nefiden la değil. Kâle Teala, Allah Teala buyurdu ki la ikrahe fid din. Estaizu billah. La ikrahe fid din. Dinde zorlama yoktur. La yoktur. İkrahe zorlama. Fid din dinde. Dinde zorlama yoktur. Şimdi burada la, laun nefiyelil cins. İkrahe onun ismi. Kâle Teala, estaizu billah. Elem zâlikel kitab, elem zâlikel kitab, elif lam mim zâlikel kitabu la raybe fih. Estaizu billah. Elif lam mim zâlikel kitabu la raybe fih. Evet. Burada la raybe, la laun nefilil cins, raybe ismi. Evet. Elif lam mim zâlikel kitabu, şu kitap, bu kitap işte Kur'an. Bunda şüphe yoktur. Üçüncü alıştırmaya bakalım. La sa'iyen fil hayri mekruhun. Bakın. La sa'iyen, dikkat edin. Şu la racule ye dikkat edin. Bir de la sa'iyene dikkat edin. La'nın üç geliş şekli vardı. Şu müfret haliydi değil mi? Şu da muzaf hali. Şebih bil muzaf hali. Özür dilerim. Şebih bil muzaf hali. Evet. La sa'iyen. Burada la, la'un nefili cins. Burada sa'iyen de ismi. Evet. İyilikte çalışan, iyilik konusunda çalışan hiç kimse yoktur ki onun o çalışması mekruhun, evet, hiç kimse mekruhun, mekruh değildir. Dördüncüsüne bakalım. Necehe Halidun la Aliyyun. Bakın bu cümlede la, la'un nefi lil cins değil. Atıf la'sıdır değil mi?
Halid başardı, Ali değil. Halid başardı. 5'e bakalım. La vücude lil istimari fi biladina. Burada la, la nefil cins. Nereden aldık? İsmi var. La vücude ismi. Evet. Ülkemizde sömürgeciliğin varlığı, hiçbir varlığı yoktur. La sallel munafiku ve la sâme. Bakın burada da la atıf la'sıdır. La nefil cins değil. Çünkü la nefil cins ismin başına geliyordu. Burada salle, sâme fiildir. Münafık atıf la'sı değil. La sallel munafiku ve la sâme olumsuzluk la'sı. Münafık namaz kılmadı, oruç tutmadı. La musafirine fi muhattatil kitaril an. La musafirine fi muhattatil kitaril an. Burada da la nefil lil cins la musafirine onun ismi şey şeklinde gelmiş. Cem müzekkeri salim şeklinde gelmiş. Evet. Şu an tren istasyonunda hiçbir yolcu yok. 8'e bakalım. La hainen beyne mücahidil muslimine. Şu y'nin altına iki nokta koyun. Burada da la nefilil cins la hainen de onun ismi şebih bil muzaf şeklinde gelmiş. Bu şu çift fethadan anlayabilirsiniz. Evet. Müslüman mücahitler arasında hiçbir hain yok. İkinci alıştırmaya gelelim aziz Allah. Ayyin isme la lan nafiye lil cins, la nefi lil cinsin lan nafiyeti lil cinsi, la nefi lil cinsin ismini belirle. Ve haberaha, haberini belirle. Fîmâ ye'ti, gelen yerde kemâ fil misal, örnekte olduğu gibi. El misale bakalım. La hacete bina ila müsaadetike. Burada la ismini ve haberini açıklayacağız. La ismi, la nefil cins, hacete ismi, bine haberi. Sana yardım etmemize gerek yok. Evet. Burada la'nın ismi hace, haberi de bine ne şekilde gelmiş? Car mecrur şeklinde gelmiş, şibi cümle şeklinde. La fadla li arabiyyin ala a'cemiyyin illa bit takva. Arap'ın yabancı Arap olmayana takvadan başka üstünlüğü yoktur. Burada la nefili cins la. İsmi fadla li arabiyyin li car mecrur yine haberi. İkinci alışmaya bakalım. La haini, şu yerin altına iki nokta koyun. Nun düşmüş muzaf olduğu için. La hainil emaneti mahbubune. Evet. Emanete hıyanet eden hiç kimse sevilmez. Burada la nefil cins ismi hainidir. Haberi mahbubunedir. İsmi muzaf, muzafun leh şeklinde gelmiş. Yani muzaf şeklinde ismi. Dolayısıyla mansuptur diyoruz değil mi?
La müteavinine murab mansup yani. La müteavinine ala hayri nadimune. Şimdi burada la la nefil cins. Müteavinine onun müfret ismi mebni olur artık. Ala hayrin şurada nadimune de haberi. İsmin müteavinine. İyilikte yardımlaşan hiç kimse pişman olmaz. La muksira fi hakkı vatanihi. Vatanı konusunda, hakkında ihmalkar olan hiçbir kimse nacihun fi hayatihi, hayatında başarılı olmaz. La la nefili cins, muksira ismi, nacihun haberi. Ente sadikun muhlisun la şekke. Bakın şimdi la la nefil cins, şekke ismi haberi mahsuf. Yani la şekke mevcudun fi zâlike anlamında. Sen samimi bir dostsun, bunda şüphe yok. La muhlisan li vatanihi muksirun fi edai vacibihi. Bakın la la nefil cins, muhlisan ismi ne şeklinde gelmiş? Şebih bil muzaf şeklinde gelmiş. Muksirun haberi. Manası vatanı için samimi olan hiçbir kimse ödevini yapmak konusunda ihmalkar değildir, olmaz. Hâzâ raculu sâdikun fi hadîsihi lâ raybe. Bakın yine la la nefili cins, raybe ismi haberi, yani la raybe mevcudun demek. Fi zâlike demek. Bu adam konuşmasında doğrudur, dürüsttür. Bunda şüphe yok. 8. alıştırma bakalım. Kâle şairu, şair dedi ki İzâ ente lem tukrim bi ardike fertahil felâ hayra fi dârin mühânun kerîmuhe. Evet. Şimdi bu cümleye baktığımızda felâ'deki la lav nefil cins, hayra onun şeyi ismi, muhanun de haberi. Şimdi ikinci cümleye bakalım. Kâle şairu, şair dedi ki ve in bulite bi şahsin la halâka lehu. Burada da la halâka, la la nefil cins, halâka bir saniye. Halâka ismi, lehu haberi, şuraya kafam takıldı. La la nefil cins, hayra ismi, fi derin Haberi car fela hayra mevcudun fi derin. Evet, şurada şimdi cümle şeklinde gelmiş haberi. Burada da aynı. Manalarını verelim. Şair dedi ki İzâ ente lem tukrim bi ardike, toprağına şey yapmadıysan, hürmet etmediysen, ikramda bulunmadıysan fertahil, git. Fela hayra fi derin, hiçbir evde iyilik mevcut değil ki mühenun kerimuha, şeyi cömerti aşağılanan hiçbir yurtta hayır yoktur. Yine şair dedi ki imbulite bir şahsin, o öyle olması lazım, böyle direkt şifaen verdim, manasını bakmadan verdim ama öyle olması lazım. Ve in bulite bir şahsin, bir şahısla imtihan edilirsen la halaka lehu, nasıl bir şahs beş para etmez diyelim, o manası bu. La halaka lehu, değersiz bir şahısla sınava çekilirsen, imtihan olursan fekun keenneke, sanki şöyle mişkisin gibi ol. Lem tesma ve lem yakul. Bir şey duymayan, bir şey söylemeyen bir kişi gibi ol. Eğer beş para etmez bir kişiyle imtihana çekilirsen. Yani onunla sınav karşı karşıya kalırsan yani. Evet. Şiirler biraz zor. Dördüncü alışmaya gelelim. وَضِّحْ سَبَبَ الضَّبْطِ لِاسْمِ لَا النَّافِيَةِ لِلْجِنس. La nafiye lil cinsin isminin harekelenme sebebini açıkla. Fîmâ ye'ti, gelen yerde, kemâ fil misâleyni, iki örnekte olduğu gibi. El misal, misalu evvelü. La misalün evvelü. La failen lil hayri nadimun. Bakın la lavun nefil cins, failen ismi, nadimun haberi. Şurada ben kafam takıldı. Şu muhanun fi darin muhanun kerimuha hayra fela hayra fi darin. Tam orada problem yok. Gelelim şuraya. La lavun nefil cins, failen ismi, lil hayri nadimun haberi. Peki ismi nasıl şekilde geldi? Niye fethayla mansup yaptık? Çünkü şebih bil muzaaf şeklinde geldi. Şebih bil muzaaf şeklinde gelirse gördüğünüz gibi fethayla mansup, morab mansup. Şimdi size burada bir tüyo vereceğim. Aslında lav nefi lil cinsin ismi fethayla, y ile, cezimli y ile veya sakin y ile şeydir. Yani müfret olduğunda da, muzaf olduğunda da, şebih bil muzaf olduğunda da mansuptur. Bildiğiniz mansuptur ancak i'rab tahlili değişiyor. Bakın burada mansubun li'ennehu şebihin bil muzaf dedik. Mansuptur, şebih bil muzaf dedik. Şimdi buraya bakalım. La ahada yakbelu hâzâ ra'ye. La la nefil cins. Ahada müfret ismidir. Müfrettir. Haberi de fiil cümlesi şeklinde geldi. Şimdi müfret olduğu için burada diyeceğiz ki Mebni olduğu için müfret olunca mebni oluyordu. Mebni olduğu için mahallen mebni diyeceğiz. Mebniyun alel fetih, fetha üzere mebnidir. Yani mahallen mansuptur. Li'ennehu mufredun. Müfret olduğu için. Tek farkı bu. Yani muzaf veya şebih bil muzaf olduğu zaman mansup diyoruz. Müfret olduğu zaman ismi, la'nın ismi müfret olduğu zaman mebniyun alel fetih veya mebniyun alel ya diyoruz. Hepsi o. Başka hiçbir şey yok. Sadece mebniyun alel fetih, mebniyun alel ya, li'ennehu mufredun, li'ennehu mufredun. Hepsi bu. Diğerlerinde mansubun li'ennehu şebihin bil muzaf, mansubun li'ennehu muzafun diyeceğiz. Hepsi o. La imane limen la emanete lehu. Bakın burada iki tane var. La imane mevcudun haberi mahsuf. Bu bir. Limen la emanete lehu. Yani la emanete mevcudun lehu demek. Haberleri mahsuf burada. Peki isimleri la imane, la la nefilli cins, imane ismi mebniyun alel feth liennehu mufredun. La emanete yine aynı diyeceğiz. Mebniyun alel feth liennehu mufredun. Tekrar söylüyoruz. Burada müfret olması demek isminin muzaf veya şebih bil muzaf olmaması demek. Onu unutmayın. La muhmili, şuraya y'ye iki nokta koyun. La muhmili vacibihim, ödevlerini ihmal edenler, nacihune fi hayatihim, hayatlarında hiç ödevlerini ihmal eden hiç kimse hayatında başarılı olmaz. Şimdi buraya baktığımız zaman la'nın ismi muzaf şeklinde gelmiş. Ne diyeceğiz? Mansubun li'ennehu muzafun, mansubun li'ennehu muzafun diyeceğiz. Hepsi o kadar. Evet. La mücahiden fi sebili dinihi mütehazilun. La mücahiden, hiçbir mücahit yoktur. Fi sebili dinihi, dini uğruna çaba gösteren hiçbir mücahit yoktur ki yorgun olmasın ya da hasmının önünde duramasın. Öyle diyelim. Bitkin, mütehazil, bitkin, yorgun, düşmanının önünde duramayan anlamında. Durmayan anlamında. Peki la'nın ismi burada mücahiden. Peki hangi şekilde? Şebih bil muzaf şekilde. O zaman ne diyeceğiz? La'nın ismidir. Mansubun liennehu şebih bil muzaf. Aynı şunun gibi. Mansubun liennehu şebihun bil muzaf. Peki la ahde limen la vefâe lehu. Yani la ahde mevcudun limen la vefâe mevcudun lehu. Yine haberleri mahsuf.
Müfret isimleri la la'un nefilil cins ahde müfret ismidir, müfrettir. Yani ne diyeceğiz? Mebniyun alel fetih li'ennehu müfredun. Vefa'e la'nın ismidir, müfrettir. Mebniyun alel fetih li'ennehu mufredun diyeceğiz. Niye müfret dedik? Çünkü muzaf değil, kendisinden sonra bir muzafun leh gelmemiş veya şebih bil muzaf değil. Şebih bil muzaf olarak geldiği zaman dikkat edin. Bak fethaları görüyorsunuz. Bakın fethaları görüyorsunuz. Çift fetha, tenvinli fethaları görüyorsunuz. Şebih bil muzaf olarak geldiği zaman. La servete a'zamu mines sihhati. Evet. Sağlıktan daha büyük servet, hiçbir servet yoktur. Şimdi burada da la'nın ismi servetedir, müfrettir. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Mebniyun alel feth li'ennehu mufredun. La attibbâ'e mevcudûne fil müsteşfâ. Gördük mü? Bak mevcudûne geldi burada. La attibbâ'e fil müsteşfâ deseydi bu sefer mevcudune demeseydi burada sadece car mecrur şeklinde gelmiş olacaktı haberi. Mevcudune dediği için haberi açıktan geldi. Neyse la burada la'un nefilil cins. Attibbâ'e ismi müfrettir. Nereden anladım? Çünkü muzafun ileyh kendisinden sonra gelmemiş. Şebih bil muzaf da değil. O zaman diyeceğiz ki mebniyun alel fetih. Bir de şey diyeceğiz. Li'ennehu mufredun. Müfret olduğunu tekrar söylüyoruz. Nereden anlıyoruz? Muzaf şeklinde gelmemiş. Şebih bil muzaf şeklinde gelmediği zaman şey olur. Müfret olabilmesi için tekrar söylemiştik. Nekire olması lazım demiştik. La ile ismi arasında bir üye girmemesi lazım demiştik. La'dan önce bir harfi cer gelmemesi lazım demiştik. Bakın la sa'yeyni müfret olması demek kelimenin müfret, tekil, ikil, çoğul anlamında değil o. Muzaf veya şebih bil muzaf olmaması demek. Burada kelime çoğul gördüğünüz gibi. Burada da aynı. Tek kelime burada müsenna ama müfrettir. La sa'yeyni fi hayrin yuhibu reca'ehuma. Yuhibu reca'ehuma. Evet. La sa'yeyni, la laun nefilil cins, sa'yeyni onun ismi. Ondan sonra dolayısıyla burada müfret oldu. Ne diyeceğiz? Mebniyün alel ye, ya üzere mebnidir. Ondan sonra liennehu mufredun. Evet. İyilik yapan hiç kimse yoktur ki ricası, hiç iki kimse yoktur ki onların ricaları kaybolmasın. Kaybolsun pardon. Yani iyilik yapan herkesin ricası kaybolmaz. La şekke fi vücudillahi. La şekke mevcudun haberi mahsuftur burada bakın. Yine düşmüş. La la nefilil cins. Şekke onun ismi, haberi mahsuf. Peki şekke burada hangi la'nın hangi ismi üç şekilde geliyordu ya. Müfret mi, muzaf mı, şebih bil muzaf mı? Müfret. Nereden anladık? Çünkü muzafın lehi yok. Şebih bil muzaf şeklinde de değil. O zaman müfrettir. Ne diyeceğiz? La şekkenin fethası için mebniyun alel fetih.
Yani fetha üzere mebnidir, mahallen mansuptur demektir bu. Li'ennehu mufredun. Çünkü o müfrettir. Evet arkadaşlar, bu konunun alıştırması da bitti. Hepinize kolaylıklar diliyorum.